Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Kanala abone olan, like atan herkese çok teşekkür ederim. Ben ilk videomuz olduğu için çok heyecanlıydım. O yüzden ismimi falan söylemeyi unuttum. Benim ismim Muhammed. Arkadaşımın ismi de Baki. Bugün videoyu bir gene ben çekeceğim. En son dedim hesaba gir bak falan dedim de havana vermiş. Ben savunmayı çok şey yapmıyorum. Yani güç geliştirmeyeceğim. Direkt saldırıyı geliştireceğim. Çünkü saldırı zevk veriyor ya. Savunma ise çok uzun sürüyor. Hayvan gibi gün istiyor zaten oyunda. O yüzden ben bu savunmaları yapmayacağım. Direkt saldırıları yükselteceğim. Bunun 50 dakikası var. 6 saati var. 6 saati var. Bugün yükseltme yapmayacağım. Deponu duvarlara falan vermiş hep Baki. Ben vermeyeceğim tabii ki de. Kendi yapmış böyle bir şey. Kafaya göre işte. Şimdi depoyu fullleyeceğim ben. Güzel bir köy bulayım. Bayağıdır köy arıyorum. Hiç adam akıllı bir köy bulamadım. En sonunda bunu buldum. Ya ölü köy çok güzel de sıkıntılı biraz. Klan Kalesi'nden umarım bir şey çıkmaz. Direkt şu havanı almayı planlayacağım. Sonra gerisi kolay. Hiç gerek yok buna da mecbur atayım yani boşa gidecek. Zaten depolar fullenecek bu savaşı fullersem. Valkür de atayım. Ya aslında Valkür'ü de fullerdik de ben gene de attım ya. Öyle boşuna ya. Çünkü ben iki savaş atarım diyordum da depolar fulleneceği için bir daha savaş atmam gerek yok. Gece köyünde maçlar atarım. Daha hızlı fullensin diye yaptım bunu. Bazen dikkat etmiyorum da bu köşelerde falan inşaatçı kulübeleri çıkıyor. Böyle saniyelerle kaybediyorum bu fullleyeceğim maçı falan. Arada onlara dikkat etmek gerekiyor. Depom çok az, onu da geliştirmeye verecektim de belki sağ olsun başka bir şey vermiş. Bir dahakinde artık.
12 tane koyuyordum herhalde. Aynen. Şimdi şuradan vermiş. Elmas vermiş. Tamam, fullledim depoları artık buna bir şey yapmama gerek yok. Bu köyü en son Baki düzenledi. Maçlar da falan atmış. Fulllemiş falan işte. Ben de atacağım bir iki maç. Altınlara falan bir şeyler almış. Duvar falan almış. Dediğim bu işte. Bazen hiç dikkat etmiyorum, oraya koyuyor. Ya, yani şu dış belediye binasına neden odaklandı anlamadım. O şeyi alamayacak. Niye? Ben dedim şeye odaklanırlar dedim de. Ben bu alırım bilmiyorum açıkçası. Hiç şey alır. Şuna yapıp yüzde oynayacağım artık. 40 oldu. Yüzde oynayacağım. Yapacak bir şeyim yok. Oradan da şunu oynayacağım. Şu belediye binasına buna odaklansaydı fullleyecektim. De neden buna odaklanmadı bilmiyorum. Aslında şaka gibi. Bilmiyorum, adam fullleyeceğini zannetmiyorum. Adam 73 yapmış. Bir tane daha yapacağım. Ben direkt okçu yapacağım hepsini. Buralarda bir şey yok. Şu Şunu indirmelerini istiyorum. Ama bu ultiyi okçu indirmez sanırım ya. Sıkıntı o basit. Alacağım gene de. Alacağım dedim de hiçbir şey okçuya odaklanmadı. Niye bilmiyorum. Sonunda. Basitti bu da. Ben araştırma merkezinde falan okçuyu 4'e falan bastım. Çünkü önemli benim için bunlar. 1 2 3 1 2 3 1. Bu niye buna odaklandı hiçbir fikrim yok. Ha, şu topu unuttum ya. Görmedim açıkçası. Bence o topu indiremezler. 90'da falan mı kalır bilmiyorum da bakacağım. İndirirler herhalde ya. Aynen indirirler. Okçu bayağı iş yapıyor ya. Çok geç sürüyor bu da açılması. Niye bilmiyorum. 10 yapmış adam. 2 seviye ya. Bir de bir de şu an neye vereyim? Buna vermeyeceğim. Okçu daha güzel bana göre. Altınları biriktireceğim. Zaten bu adam çok saçma bir şey yapmış. Niye bilmiyorum. Bayağı basitti bu. Çok saçma bir düzen yapmış. Ben düzeni açıkçası yapmayı üşendim. Bakiye'yi yaptırdım düzeni. O yaptı. Güzel yapmış bence. Yapamayacağımdan değil de işte üşendim ya. Benden önce önemli ganimeti almış. Bunda yükseltme yapabiliyor muyduk? Aynen. Ya bu oyunun yükseltmeleri çok uzun sürüyor ya.
Etrafta bir şey var mı? Yok. Buraya boşluk koymuş da tuzak büyük ihtimal. Yok. Ya bu çok saçma. Neden burada? Buna herhalde mesafesi yetmiyor. Okçuların aynı. Ben dedim duvarın dışından vururlar dedim de mesafesi yetmiyor herhalde. Burada belediye binasına odaklandı. Ben kaybettim büyük ihtimal ya. Bilmiyorum, belediye binasını alırsa 2 yıldız alırsam kazanırım da. Bunu kaybettim büyük ihtimal. 2 yıldız almıştır bence. Nasıl alamadı şu ya? 12 okçuyla nasıl? Çok kötü oynayanlar var bu oyunda. Burada yapacak bir şeyim yok. Burada depolar fullledim zaten. Bugün